Hadi bakalım.
Kendi hatalarını, kusurlarını görmezden gelip beni eleştirir olmuşsun. Vallahi eziksin. Doğru da olsam siz her türlü konuşursunuz.
Şenolcum bir dakika bir dakika. Tatlım kalite malite bir şeyler yazmışsın da içini ben biliyorum, rezilsin.
Direnme, direnme, benim gibi olamazsın, sevinme. Ne işin olur benim seninle, uğraşamazsın benimle. Şükür yemiyoruz haram.
Parayla yok çok aram.
Görünce yine bizi düştü o suratın. <laughs>
Belli ki kaşındı yaran.
Benimle uğraşamaz en kralı.
Hem şöhretliyim hem paralı.
Hem yakışıklıyım hem havalı.
Çekilin de kral görsün alayı.
Kimler olmak istiyor yerimde? Bakılınca şöyle her şey elimde. Paralar kasada, emanet benimde. Otursun herkes şimdi yerinde. Dinliyor aga bizi İzmir'in çetesi. Vallahi benim acı otuz beşin neşesi. Üstüme bu kadar çok konuşmayın. Tutulsun inşallah hepinizin çenesi. Burada olacak her kelimem. Boş laflarınıza gelemem. Olmuş alayı da.
Evet efendim, oynayan misafirlerimize çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hadi yapalım bakalım.
Evet. Evet.